İşte bu şekilde Teknikali'ye yaklaşacağız. Orta sahada Cambaz Kaplan'ın ayağı çok hızlı.
Ve suratı da çok komik.
Yüzüm komik olabilir ama Saming'i üzüyor.
Teknikali'nin orta saha oyuncusu John J. Johnson Jr. Kaplan'ın dengi değil. Teknikali Rasta için Kyle Bukowski ile bir çözüm üretemiyor. Teke tek de her zaman Teknikali'den daha iyi olduk. Ta ki şimdiye kadar. Şimdi de bizim öne çıkan özetlerimiz. Seninle yapacak işlerimiz var.
Ha? Ha?
Hipnotest.
Shakes'in son performansı eleştirmenlere şunu sordurttu. Eğer takımın için gol atamıyorsan neden Süper Lig'desin? Ha? En son Teknikali ile oynadığımızda Chippers'ın ortalıkta yoktu bile. Hangi ara bu kadar iyi oldu? Ona üstünlük kurabilmem için bir şey bulmam gerek.
Değerli hatıra bugün Los Angeles'a götürülecek. Ve yaklaşık o saatlerde süper golcüler Teknikali'ye oynamak için orada olacak.
Ha?
Süper golcülerin gizli antrenman kılavuzu Los Angeles'taki ünlü futbol müzesinde gösterimde olacak.
Bu kılavuz süper golcülerin tarihindeki en değerli parçalardan biri. Golcüler yuvası bu hatırayı müzeye bir süreliğine ödünç veriyor. Neyse ki süper golcüler için bu hatıra gösterimde olmayacak.
Süper golcüler yakında gelecekler. Senin için çok önemli bir görevim var benim sevimli küçük alüminyum dostum. Yakala. <laughs> Yakında bütün Teknikali oyuncuları senin gibi korkunç olacak. Chucky. <laughs>
Uçuş 232 inişe hazır. Los Angeles şehri süper golcülere hoş geldiniz diyor.
Bence bunu benim için ayırtmışlar. Unuttun mu? Aktörlüğü yan iş olarak yapıyorum.
<laughs>
Zamanı geldi. Yeni takım, yeni yol, yeni düzen. Süper Lig zaferi sizi bekliyor. Teknikali.
O hareketler gerçek mi? Teknikali hiçbir zaman böyle oynamadı ki.
Dostum, bunların hepsi video efekti. Hollywood'dayız sonuçta.
Ha? Bu takıma ne olmuş böyle?
11 kahraman, bir takım Teknikali.
Merak etme Shakes dostum. Koçun bizi bekleyen sağlam bir eski usul eğitimi var.
Gelişiyorsun Shakes.
Ah, evet, bu hurda mankenleri geçebiliyorum ama Chucky Chipper...
Yine de belki konsantrasyonun üzerinde çalışsan daha iyi olur.
İşin aslı Teknikali ile yüzleşmekten biraz korkuyorum koç. Sadece bir maçta Chippers'ın bir anda efsane oldu.
Ama sadece bir maçta kimse efsane olmaz.
Klaus aslında haklı Shakes. Süper golcüler iki konuda ünlü. Geçmişi ve tecrübeleri. Ve bu Teknikali'nin asla başa çıkamayacağı bir şey. Ne demek istedim sabah göreceksin. Yarın akşamki maç öncesi çok ilginç bir yeri ziyaret edeceğiz.
Koç, biz zaten Yıldızlar Kaldırımında benim yıldızıma gittik.
Koç ünlü futbol müzesinden bahsediyor. Vay canına.
Bu çok ilginçmiş.
Şuna bak.
Süper golcülerin gizli antrenman kılavuzu her ilk süper golcünün 11 orijinal hareketini barındırır. Ve her hareketin sahada oldukça etkili olduğu söyleniyor.
Ha?
Ve her hareketin sahada oldukça etkili olduğu söyleniyor.
Koç!
Koç, gizli antrenman kılavuzundaki hareketleri öğrenebilirim.
Kesinlikle olmaz Shakes. Geçmişe ait olduğu yerde bırak.
Ama koç...
Harika bir oyuncunun nasıl olunur öğrenmek mi istiyorsun? Etrafına bak.
Tamam koç. Anlaşıldı.
Bazıları tarihin en iyi maçı olduğunu söylüyor.
Şunu gördün mü?
Tartışmalardan hiç uzak kalamadı.
Bence bu maç çok özel.
Kariyeri boyunca ona bela olacak bir sakatlık.
Evet, herkes bu maçı konuştu.
Sonradan Süper Lig kurulu tarafından bozulan bir karar. Uzatmaların son saniyelerinde noktayı koyan golü atması.
O sahada olmayı çok isterdim.
Süper Lig'i sırtında taşımak gibi bir his yoktur. 11 numarayı giyen bu kahraman, gelmiş geçmiş en yaratıcı futbol oyuncusu olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı.
Şunlara bak, kondisyonları çok iyi.
Sahanın her yerinde hareketliydi ve oynadığı her pozisyonda başarıyı buldu.
Ben sadece bir pozisyonda bile iyi olsam kendimi mutlu hissederdim. Ha? Kimse yok mu? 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 Acaba bir kez baksam mı? Ne? O. Hı? Ha, bu kimin işi biliyorum. Tony Verne bunu yapmış olmalı.
Ah, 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 ah. Dostum, sen ne yaptın böyle?
Sonra North, önce stadyuma gitmemiz gerekiyor.
Ah! Bakayım anlamış mıyım dostum? Maça daha bir saat varken stadyuma girmeye çalışıyorsun çünkü robot bir köpek gizli antrenman kılavuzunu çaldı.
Kesinlikle.
<laughs> İnsanlar bir de bana deli der. Ha?
Sörf tahtasını bırak North.
Tabii.
Sen de ruhunu geride bırak o zaman. Eğer Tony'yi bulabilirsek kılavuzu da buluruz.
Kesinlikle ve onun harika kitap çalan köpeğini de değil mi?
Benim kontrolüm altındasınız. <laughs> Dikkatlice dinleyin.
North, şuna bir bak.
Deniyorum dostum.
Onlar tıpkı hayalet gibi.
Hayaletler, robot köpekler. Peki dostum sıradaki ne? Robot köpeğin hayaleti geri dönüyor bölüm 7 mi?
Sen bütün dünyada en iyi futbol oynayan kişisin. Ah! Ah! Bütün efsane oyuncuların her hareketini yapabiliyorsun. Evet.
Uslu köpeki otur. Ver. Hafızanıza yerleştirmem gereken yeni bilgilerim var benim. Hiç bütün süper golcülerin var olan tüm hareketlerini öğrenmek istediniz mi? Artık süper golcülerin gizli antrenman kılavuzunun bütün sırları sizin olabilir. Hem de ücretsiz.
Onlara gerçekten de süper golcüler gizli antrenman kılavuzundan hareketleri aşılıyor. O bilgileri hak eden kişi bendim.
Sen mi? Kafayı mı yedin sen?
Ama durun, dahası var. Burayı kurtaramadık mı? Önemli değil. <laughs> Artık Teknikali'nin süper golcülerin tarihindeki her hareketine karşı bir cevabı var. Kırmızılıların bundan sonra hiç şansı yok.
Dostum, şu an hiç rahat değilim. Ben ve sörf tahtam havalandırmada sıkışık bir şekilde görmediğim bir şeyi gözetliyoruz. Hemen çıkalım buradan.
Hayır, kılavuz olmadan hiçbir yere gitmem. Tamam, gidelim hadi gidelim.
Dostum bir karar ver artık.
Acele et.
Şimdi de Bay Shakespeare Vern'ün bir şekilde büyü kullanarak gizli antrenman kılavuzundaki bütün hareketleri aşıladığını zannediyor. Hem de hep de oyunculara.
Her hareketi değil.
Ha?
Shakes, o sayfayı kılavuzdan mı yırttın? Süper golcülerin en değerli eserine zarar vererek ne yaptığını zannediyorsun?
Ben sadece robot köpeğin onu çalmasını durdurmaya çalıştım.
Öyle mi?
Geriye kalan tek hareket bu ve sayfa tam bile değil.
Bu hareketi biliyorum.
Ne?
Shakes, bu hareketi biliyorum.
Gelmiş geçmiş en yaratıcı oyuncu.
11 numara sen misin? Ha! Bize bu hareketi öğretmelisin koç. Bu Vern'ün zombi oyuncularının beynini aşılamadığı tek hareket lütfen.
Shakes, şu an istediğin tek bir şey var. O sahaya çıkman ve oyununu oynaman. Oynamayı bildiğin şekilde.
Evet Mac, süper golcüler için zorlayıcı bir akşam onları bekliyor. Tabii eğer Teknikali reklam videolarında verdiği sözü tutabilirse.
Ya da diğerleri Chuck T. Chipperson kadar iyi oynayabilirse.
Kesinlikle. Onlar sıradan adamlar gibi dostum. Gördün mü? Sadece biraz sinirliler. Bu sıradan Süper Lig stresi dostum.
İnanılmaz bir müdahale. Bu müdahaleyi görmek bana Glary'yi hatırlattı.
Ha?
Yıllar öncesinden. Onu hatırlıyor musun? Çok ilginç. Teknikali maçın her yönünü kontrol altında tutuyor. Sanki süper golcülerin ne yapacaklarını daha yapmadan biliyorlar.
Görünüşe göre Teknikali dersini çalışıp gelmiş.
<laughs> Oyuncuların bütün hareketlerinizi biliyor süper golcüler. Her takımın, her hareketini, hatta bütün Süper Lig tarihinin yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Gol! Chipperson golü atıyor. Diğer Teknikali oyuncuları bu golden dolayı onu kıskanabilir.
Ve gol sevinci de gelmedi. Neyse, sanırım işe tekrar dönme vakti.
Hey dostum, gücenmece yok.
Hey, bunların sorunu ne böyle? Deli gibi iyi oynuyorlar ama çok tuhaf davranıyorlar.
Bunun sebebi...
Evet, bunun tek bir sebebi var. Zombiler.
Evet, çünkü...
Sanırım onlar bir şekilde hipnotize olmuş gibiler.
Çünkü zaten hipnotizeler. Tony Vern onlarda bir tür beyin yıkama makinesi kullandı ve bütün iyi hareketleri öğretti. Ve bizim hareketlerimize dahil.
Hey Shakes, bunları bize neden önce söylemedin?
Kardeşlerim, sanırım hepimiz Shakes'e bir özür borçluyuz. Chuck Chipperson ve ben eskiden beri arkadaşız. Ve size şunu söyleyebilirim. Bugün sahadaki kişi o değil adamım.
Koç, gizli antrenman kılavuzundaki o hareketi bize öğretmelisin. Elimizde bir tek o var.
Ah, tamam. Çok basit. Ama zekice.
Süper golcüler küllerinden doğmuş gibi görünüyor.
Basit. Ama zekice.
Ve Shakes beraberliği topu kaleye yapıştırarak buluyor. Yaptığı hareket tüm Teknikali oyuncularını tamamen şaşırttı.
Bu maç birdenbire süper golcülerin lehine döndü.
Teknikali bir anda neye uğradığını şaşırdı.
Bu hareketi nereden öğrendiler? Onlara göstereceğim. Beni alt edebileceklerini sanıyorlar ama yanılıyorlar.
Maçın ilk yarısı bitti ve süper golcüler mükemmel bir hareketle Teknikali'yi afallattı.
Ufak bir tekrar oynatmayla bu hareketi de hemen öğrenivereceksiniz. <laughs>
İkinci yarının başlamasıyla birlikte süper golcüler daha canlı görünüyor.
Bir kez daha. Basit ama zekice.
Oho, bu sefer olmadı.
Bu hareketi nereden öğrendiler şimdi? Başladığımız yere geri döndük. Hadi bakalım.
Ama taktiklerin hiçbiri işe yaramıyor. Teknikali kolayca maça hükmediyor. Chipperson ceza sahasına giriyor. Şutunu çekiyor ve gol!
Teknikali 2-1 öne geçiyor. Yoksa bu süper golcülerin devrinin sonu mu?
Yeni hareketi de öğrendiler koç. Başka var mı?
Tabii ki. Milyonlarca var. Ama hiçbirini göstermeyeceğim.
Ne? Ama ihtiyacımız var. Hemen.
Hayır yok. Beni dinleyin. Siz taklitçi değilsiniz. Taklit başarılı oyuncular yetiştirmez. Tarihimizi öğrenmemiz gerek. Tekrarlamamız değil. Teknikali yenilik getiremez. Onlar gelişemezler. Taklitçiden başka bir şey değiller. Şimdi oraya çıkın ve hiç beklemedikleri bir oyun oynayın.
1, 2, 3. Süper golcüler.
Tarihini öğren, tekrarlama. Koç her pozisyonda oynadı. Ama bundan ne öğrenebilirim ki? Bir saniye. Her pozisyon mu? Rasta, bir fikrim var.
Ha?
Sahada oldukça tuhaf şeyler oluyor. Süper golcülerin hepsi bir anda pozisyon değiştirdi.
Bize süper golcülerin bu taktiği nereden bulduğunu söyleyebilir misin? Süper Lig finali mi? Şu yıllar önceki.
Dalga geçme Brenda. Ben hatırlayamıyorum. Ne kadar da garip. Hiç rastlanmamış. Çılgınca.
Çılgınca ama havalı.
<laughs> Biraz ortalık karıştı sanki. Shakes şimdi ortaya yolluyor Havalı Joe'ya. Ve Havalı Joe röveşatayla karşılık veriyor. Gol!
Evet.
Woohoo!
Kaplan orta açıyor. Ve Blob şutu çekmek için hazırlanıyor.
Teknikali orta sahadan ilerliyor ama onları durduran kişi...
Show!
<laughs> Aman tanrım! Görünüşe göre bir süper golcüyü yeni bir pozisyona koyduğunda çok şanslı oluyorlar.
<laughs> Teknikali oyuncularından hiçbiri rakip takımdan eşleşmesini bulamıyor.
Bloğun sahanın o bölgesinde ne işi var?
Yapamaz.
Yapıyor. Bloktan inanılmaz bir gol. Atarken hiç zorlanmadı bile. Süper golcüler bir mucizeye imza attı.
Görünüşe göre kırmızı formalılar bu sahada kendi tarihlerini yazdı.
Neredeyim ben?
Bilmiyorum. Hayatımın en ilginç rüyasını gördüm.
Sen bize ne yaptın?
Görünüşe göre sen insanın sadece en iyi dostu değilsin. Sen bu adamın en iyi dostusun. Hey, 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 otur, otur, ver, ver, hadi ver onu. Ver, kitabı babana ver.
Uslu köpek.
Oo. <laughs> Şey de nereden çıktı öyle? <laughs> Hadi oğlum, hadi gel babacığına geri dön.